Merhaba arkadaşlar and welcome to my channel. What are you doing? Nasıl gidiyor millet? Umarım her şey yolundadır. Ben bugün yine çok keyifliyim ve sizlere bugün İngilizce'de çok mühim olan ve birçok anlama gelen kelimeden bahsetmek istiyorum. Kapak fotoğrafından muhtemelen anlamışsınızdır. Bu kelimemiz gerçekten o kadar çok farklı anlamlara gelebiliyor ki bununla ilgili bir video çekmem lazım dedim kendi kendime. Zaten Argo serisinde de istenmişti. O yüzden sizleri de kırmadım, bu videoyu çektim. Hazır gelmişken bir videoyu da beğenmeyi unutmayın bu arada. So today's video is gonna be full of shit. Evet, sadece shit kelimesiyle ve farklı anlamlarıyla ilgili bir video olacak bu arkadaşlar. Eğer bu tarz içerikleri offensive buluyorsanız ve dinlemekten hoşnut değilseniz uğraştırmayın beni, <laughs> videodan çıkın. Ama hem eğlenceli hem de çok öğretici olacağının garantisini verebilirim. Şimdi ilk olarak shit kelimesi tabii ki de normal halinde büyük abdest anlamına geliyor. Yani poop <laughs> olarak kullanılıyor İngilizce'de. Bu en normal ve en doğal anlamı. İngilizce'de tabii kulağa argo geldiği için örneğin doktora gittiğinizde doktor size number two der shit'ten bahsederken. Yani bizim küçük ve büyük diye ayırdığımızı onlar number one ve number two diye ayırıyorlar. Peki şimdi tuvaletini yapmak anlamında nasıl kullanılır? Take a shit or have a shit. He just went to the bathroom to take a shit. Hey man, what are you doing? I'm having a shit right now. Tabii bu en normal ve farklı bir anlam içermeyen anlamı. Ama birçok kez de farklı anlamlar da görürüz. Örneğin thing ya da stuff anlamında çok kullanılır. I have stuff to do. But I can also say I have shit to do. Are you coming over tonight? Man, I can't. I'm sorry. I have a lot of shit to do. Hey, what are you doing? Don't touch my shit. Don't touch my stuff yerine don't touch my shit. Burada gördüğünüz üzere shit kelimesi isim olarak kullanılıyor ve uncountable, yani sayılamaz bir isim olarak kullanılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu don't touch my shits gibi bir şey diyemeyiz. Aynı zamanda shit kelimesini önemsiz bir şeyden bahsediyorsak kullanabiliriz. Örneğin yanımda iki arkadaş vardır, boş konuşuyordur. Biri geliyordur, soruyordur bunlar ne konuşuyor diye. Ah, nothing special, they're talking shit with each other. Yani bu anlamda tabii önemsiz, gereksiz konulardan bahsediyorlar demiş oluyorum. Bu arada fuck kelimesinin bütün anlamlarıyla ilgili de bir videom var. Onu merak ediyorsanız sizin için buraya bırakıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda yalan kelimesi olarak da kullanılıyor shit. Lie ya da lies yerine. Şöyle ki biri bize bir şey söyledi. Biz de yalan söylüyorsun demek istiyoruz. You're talking shit. You're talking shit. Ya da belki daha yaygın that's bullshit diyebiliriz. That's bullshit, man. What are you talking about? That's bullshit. Ya da burada fiil olarak da kullanabiliriz shit kelimesini. You're shitting me. You're absolutely shitting me. Hey man, that's the truth. I shit you not. Or I can say, I'm not shitting you. Yalan söylemiyorum, dalga geçmiyorum bak. I'm not shitting you. Ve hiçbir şey veya bir şey anlamına gelebilir. Biliyorum kulağa biraz tuhaf gelebiliyor. Hem hiçbir şey ve bir şey anlamına nasıl gelebilir bir kelime? Ama örnekler verirsem bence anlayacaksınız. Örneğin şöyle bir durum düşünün. Biri bize futbol hakkında bir şeyler anlatıyordur. Biz de diyeceğiz ki ne diyorsun sen ya? Sen futbol hakkında hiçbir şey bilmiyorsun ki. What are you talking about, man? You don't know shit about football. You don't know shit about football.
Yani futbolla ilgili hiçbir şey bilmiyorsun. Ama aynı zamanda bu cümleyi olumlu kurarsak da aynı anlama geliyor. Şöyle ki, what are you talking about, man? You know shit about football. Burada hem olumsuz kullandığımda hem de olumlu kullandığımda aynı anlama geliyor. Şu anda birazcık paradoks gelebilir ama gerçekten de bu şekilde kullanılıyor. Ve her iki durumda da futbolla ilgili hiçbir şey bilmiyorsun anlamına geliyor. Şöyle söyleyeyim ama olumlu cümleyi kurarken eğer vurguyu değiştirirsek anlamı da değiştirebiliriz. Şu şekilde, you know shit about football dersem futbolla ilgili hiçbir şey bilmiyorsun anlamına geliyor. Burada shit kelimesini değil de know kelimesini, yani fiili vurgularsam o zaman bir şeyler biliyorsun anlamına geliyor. Vurgudan ötürü anlaşılıyor yani. You know shit about football yerine you know shit about football. Man, let me tell you one thing. I know shit about football. Yani oradaki word stress bize ne anlama geldiğini söylüyor aslında. Yine aynı paradoksu umurumda değil demek istiyorsak yaşıyoruz. Yani hem olumsuz kurduğumuzda hem de olumlu kurduğumuzda aynı anlama geliyor. Şöyle ki, I don't give a shit demek umurumda değil demek. I don't give a shit about you. I don't give a shit about her. I don't give a shit about all of you. I don't give a shit about this channel. I'm kidding, I'm kidding. Bütün bunlar umurumda değil, o umurumda değil, şu umurumda değil, bu kanal umurumda değil falan dedim. Ama şimdi bu cümleyi olumsuz kurmaktansa olumlu kurarsam, I give a shit about you dersem umurumda değilsin demiş oluyorum. Yani olumlu kurmama rağmen yine aynı anlama geliyor. Ama şöyle düşünün. Bu cümleyi hayır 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 umurumda demek istiyorsak nasıl kurarız? Örneğin şöyle bir sahne düşünün. Kız erkekten ayrılacak. Diyor ki, I'm breaking up with you. You don't give a shit about me. No, I do give a shit about you. Burada do kelimesini alarak olumlu olduğunu vurgulayarak yes, I do give a shit about you diyebiliriz. Hayır hayır önemsiyorum seni demiş oluyoruz yani. Gelelim shitloads ya da shit tons ifadesine. Bu çok fazla, miktar olarak çok yüksek bir miktardan bahsediyorsak kullanırız bunu. Man, that guy is so rich, he's got shit tons of money. O adam o kadar zengin ki yani deli gibi parası var. Çok fazla parası var anlamında kullanıyoruz. Herhangi bir şeyin miktarı çok yüksekse shitloads ya da shit tons of diyebiliriz. I never go to the library. I have shitloads of books at home. Gelelim bu kalıba. Bu kalıp çok güzel bir kalıp. Ben kullanmayı çok seviyorum. Genellikle de çok duyarsınız. The shit out of something. Bunu anca cümle içinde çevirmek mantıklı olur. Genellikle bir şeyin uç noktasını tasvir eder. Örneğin you annoy me dersek canımı sıkıyorsun demiş oluyoruz. You annoy the shit out of me dersek benim canımı gerçekten ciddi anlamda son derece sıkıyorsun demiş oluyoruz. Öyle bir sıkıyorsun ki çok rahatsız oluyorum. Çok ciddi bir boyutta anlamına geliyor. Biraz Türkçedeki bokunu çıkarmak anlamı var ya aslında, buna tam böyle uygulanabilir mi bilmiyorum ama o anlamda düşünürseniz mesela she slapped the shit out of him. Öyle bir tokat attı ki çocuğun bokunu çıkardı. Yani bokunu çıkardı olmadı burada ama işte çocuğu mahvetti o tokatla anlamına geliyor. Yerle bir oldu çocuk, yerle yeksan oldu gibi bir şey oluyor. Okey, bir sonraki kalıp için şöyle bir durum düşünün. Haftalardır arkadaşınızdan haber almıyorsunuz, evine gidiyorsunuz, bakıyorsunuz öyle koltukta yatıyor, PlayStation oynuyor, Doritos yiyor. Böyle kendinden geçmiş, belli ki haftalardır yatıyor orada, hiçbir şey yapmıyor. Gidiyorsunuz yanına, diyorsunuz ki hey!
Get your shit together. What are you doing? You're a mess. Come on. Get your shit together. Toparla kendini, kendine gel. Ne yapıyorsun anlamında <laughs> get your shit together. To be in deep shit ya da to be in shit. To be in trouble'ın biraz daha argo hali. You're in big trouble, dude. Senin başın dertte dostum. You're in deep shit, buddy de diyebiliriz. You're in deep shit. You stole my money, I'm gonna go to the police. You're in deep shit. Okay, bu kalıbı ya da cümleyi çok kötü durumlarda kullanırız. Yani başımız ciddi anlamda belaya girdiyse, ayvayı yedik demek istiyorsak ya da foka bastık demek istiyorsak the shit just hit the fan. The shit just hit the fan. Karneni almışsın, eve gideceksin. Notların çok kötü gelmiş. Kapıyı açıyorsun ve baban evde elinde sopayla seni bekliyor ve diyorsun ki oh shit. The shit just hit the fan. Birebir çevirdiğinizde aslında fan vantilatör demek, pervane demek. The shit hit the fan yani bok pervaneye vurdu, etrafa saçıldı, her yer bok oldu anlamında. Yani bayağı boku yedik anlamında oluyor yani. The shit just hit the fan. Okay, bu ifadeyi sarkastik anlamda çok kullanırız. No shit man. Yani şöyle düşünün. Biri size herkesin bildiği çok bariz bir olayı anlatıyor. Ve siz de diyeceksiniz ki hadi ya, gerçekten mi? Did you know when it rains you get wet? No shit man. Ya da şu da olabilir. You're shitting me. Okay, bir şeyin kötü olduğundan yani bok gibi olduğundan bahsetmek istiyorsak sadece shit diyebiliriz. Ya da that's shitty diyebiliriz. That's shitty. Yani bir şeyi tasvir etmek için bile kullanabiliriz. This paper sheet is shitty. I feel shitty today. I feel like shit today. Bugün bok gibi hissediyorum. Tabii birini tasvir etmek için de kullanabiliriz. Diyebiliriz ki you're a shitty person. Sen bok gibi bir adamsın ya da bok gibi bir insansın. Ya da daha yaygın olarak belki you're a piece of shit. You're a piece of shit. Kötü bir insansın yani. Karaktersizsin kısacası. Give someone shit ne demek olabilir? Birini bir konuyla ilgili rahatsız etmek anlamında. Yani aşağı yukarı kulağa öyle geliyor. Hey man, don't give me that shit. Bana o saçmalıkla gelme yani. Bana onunla yaklaşma. Hayır, hiç duymak istemiyorum. Don't give me that shit. I don't want to hear that. Bir de take shit from someone diye bir şey vardır. O da birinin saçmalıklarına katlanmak ya da birinin kötü davranmasına rağmen onu kabul etme durumuna söylenir. Şu şekilde. She's treating him like shit. Oh, so he's taking shit from her? The artikeliyle birlikte gayet olumlu bir sözcük olarak da çok kullanılır. This is the shit. Bu çok iyi, bu muhteşem, bu çok güzel demiş oluyoruz. Dillendiğimiz YouTube channel is the shit. Ain't that right, followers? Okay, shit kendi başına birçok kez nida olarak da kullanılır. Her türlü duygu durumu için. Mesela şaşırdık shit, sevindik shit. Yani birçok kez duyabilirsiniz. Oh shit olarak, holy shit olarak çok duyabilirsiniz. Holy shit Cassandra, what is that? I didn't expect you to be naked before 9.
Ve şu kullanım da var. Bir şeyi sayarken ve başka şeyler anlamında kullanabiliriz. Mesela markete gittim, şunu şunu aldım diyeceğim. I went to the grocery store and got some tomatoes and potatoes and cucumbers and shit. Bir şeyler saydım ve başka şeyler de demek istedim orada. And shit. Tabii yine birazcık argo oldu. Bu arada arkadaşlar, bu kelime her halükarda bütün bu anlamlara gelse de her zaman bir küfürdür. Bunu da unutmayın. Yani bunu kullandığınızda bir küfür, argo bir kelime kullanıyorsunuz. Yani çünkü birçok kez şunu duyuyorum. Ya ama fuck kelimesini ya da shit kelimesini biz bazen o anlamda kullanmıyoruz ki. Okey, ben burada shit bok demek ve bütün bu şeyleri söylerken bokun asıl anlamını söylemedim. Doğru. Ama yine de bok kelimesini kullandım, değil mi? Yani hani Türkçe'de bunu kullandığımda şu anda siz nasıl aa bu kadar çok söyleme bunu diyorsanız insanların kulağına da o kadar çok rahatsız edici geliyordur, inanın. Hani arkadaşlarınızla kullanabilirsiniz. Aile ortamında vesaire kullanabilirsiniz ama tabii ki öğretmeninizle konuşurken ya da ne bileyim iş yerinde vesaire bunlar çok tercih edilmez. Ya da isterseniz bir deneyin, sonra da bir geri dönüş yapın bana ne oluyor bunu kullanınca. <laughs> Açıkçası boktan bir video oldu ama umarım keyif almışsınızdır. Almadıysanız videoyu beğenin. Ne? Takipçilerime ters psikoloji uyguluyorum. Nasıl? I hope you guys like the content that I'm producing. If so, subscribe to my channel, hit the bell, turn on the notifications, and don't forget to stay shitty. Take care.